Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Bugün yufka ekmek yapıyorum. İnşallah küçük arkadaşlar. Şöyle 1 kiloluk un yoğurdum. Sadece 1 kilo. Bunları güzelce bezelere aldım. Mayasız arkadaşlar hamurumuz. Sadece un, tuz, çok az şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekledim ki de yumuşak olması için sevgili arkadaşlar. Şöyle bezelere aldım, hazırladım. Bakın burada yapıp yapıp şurada da şöyle küçük benim pizza tavam var. Bunun büyüklüğüne göre pişiriyorum arkadaşlar. Bakın öyle bir güzel oldu ki de mis gibi koktu. Şöyle bakın. Hiç maya falan yok arkadaşlar. Aynı yufka ekmek lezzetinde mayasız yapıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Sizlere de göstermek istedim. Bugün böyle fırında tavuk yaptım. Yanına da dürüm yapmak için şöyle bakın. Lavaş ekmekleri yapıyorum. Sizlerin de yapması için, öğrenmesi, yapmayanların görmesi için arkadaşlar evimizde 1 kilo unumuzu yoğurup böyle güzel güzel ekmeklerimizi yapabiliriz. İster yapın dondurucuya koyun, isterseniz 2-3 kilo yapın. İsterseniz de arkadaşlar kahvaltıda tereyağıyla peynirle dürüm yapın. Yemeklerinizin tantunide, köftede, dönerde, her şeyde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakar mısınız mayasız olduğu halde nasıl güzel kabarıyor. Şuna bir bakın. Mis gibi koktu, inanır mısınız? Mis gibi. Altını yarımda açtım sevgili izleyicilerim. Yapacağınız tavanızın büyüklüğüne göre, yani neyde pişiriyorsanız bazlama, lavaş ekmeklerinizi onun büyüklüğüne göre açacaksınız. Şuna bir bakar mısınız? Hiç maya falan, kabartma tozu hiçbir şey kullanmadık arkadaşlar. Sadece şuraya bakın, bir iki tane de yedekten açıyorum böyle. Hani boşa yanmaması için altını. Şöyle daha büyük açacağım da tabii ki buna sığmadığı için bunu ayarlamak zorundayım. Şöyle bakın arkadaşlar. İstediğiniz zaman yapın yapın yiyin. Ben bugün 1 kilo un yoğurdum. Yine de açıklama bölümüne yazacağım. Merak eden kardeşlerimiz için arkadaşlar.
Süt koysanız da olur, koymasanız da olur. Ben yumuşak olsun diye bir bardak süt ekledim suyla birlikte. Ama sütsüz de yapabilirsiniz. Sadece su, tuz, un. Şöyle bir iki kaşık da sıvı yağ koysanız hani ekmeğimiz daha lezzetli, bir de daha yumuşak olur. Böyle hani lastik gibi olmaz arkadaşlar. Bazı yufkaları yediğimiz zaman sert oluyor, böyle lastik gibi oluyor. Yani onu önlemek için birazcık sütle sıvı yağ eklerseniz çok güzel olur lavaş ekmeğimiz. Bakın. Evet arkadaşlar, son finale geldik artık. Şöyle nasıl açtığımı da bir göstereyim. Sevgili kardeşlerim, yapın yapın yiyin evinizde. Yapamıyoruz diye hiçbir şey yok. Her zaman söylediğim gibi siz de küçük küçük yapabilirsiniz. Büyük açmanıza hiç gerek yok. Bezelerinizi ufak alın. Küçük tavalarınızda yapın. Ufak ufak canınız istediği zaman yapın yiyin arkadaşlar. Hiçbir şeyden mahrum kalmayın yavrularım. Yeni evlenen kuzularımız, öğrencilerimiz, yurtlarda okuyan yavrularımız. Hiçbir şeyden mahrum kalmayın. Annelerinizin yanında olunca anneleriniz yapar da yalnız kaldığınız zaman, evlendiğiniz zaman siz de küçük küçük yapın. Küçük tavalarda yapın. Ufak tavalara göre açın açın, yumuşak yoğurun hamurunuzu. Öyle yiyin. Sevgili yavrularımız. Şöyle bakın. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle yumuşak durması için üzerinde kapattım. Bakar mısınız 1 kilo unumuzdan? Mayasız unumuzdan ne kadar ekmeğimiz çıktı arkadaşlar, bir bakın. Demet demet ekmeklerimiz çıktı şöyle. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Yumuşacık hem de pamuk gibi arkadaşlar, inanın. Şöyle bakın, böyle dürüp dürüp buzluğa da atabilirsiniz. Yemeğinizin yanında istediğiniz zaman da çıkartabilirsiniz. Bakın güzelliğine ekmeklerimizin, mis gibi oldu. Mis, iki tanesiyle de hatta şöyle peynirli gözleme yaptım arkadaşlar. Son iki kalanla da. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de böyle bir video yapmak istedim sizlere. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, bal olsun inşallah. Başka bir güzel videolarımızda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, Huzurlu ömürler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olursanız, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin. Başka bir videolarda görüşürüz inşallah.